Excel'de hazırlanan çizelgeleri yazdırmak için bilgisayarınızda tanımlı bir yazıcının bulunması gerekmektedir. Hazırlanan çizelgenizi yazdırırken dosya sekmesinden yazdır komutunu veya Ctrl P kısa yolunu kullanabilirsiniz. Bu kısa yola bastıktan sonra karşınıza yazdırma ayarlarını yapabileceğiniz ve ekranda da gördüğünüz gibi bir pencere gelecektir. Karşınıza çıkan bu pencerede yazıcı türü, kopya sayısı, yazdırılacak sayfa numarası gibi ayarları yaptıktan sonra yazdır düğmesine basabilirsiniz. Bu aşamada yazdırmak istediğiniz çizelgenin yazıcıdan çıktığını göreceksiniz. Elektronik tablolama programlarından olan Microsoft Excel ile ilgili temel bilgilerin verildiği bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.